Drag the chains, with all the strength you may. Drag the chains, and they drag you away.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Cadılar Bayramı makyajı yapmak istedim. Ouija. Yani <laughs> sanırım böyle okunuyor. Kesinlikle çok araştırdım ama nasıl okunduğunu tamamen anlatan bir site veya başka bir yazı bulamadım. Ama sanırım Ouija diye okunuyor. Bu Ouija böyle insanların ruhlarla iletişime geçmesini sağlayan bir böyle tahta gibi bir şey. Onun resmi şu an şurada görüyor olacaksınız. Bu makyajı neden yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Ya aklıma geldi yapayım dedim, böyle korkunç bir şeyler falan. Ve bu arada daha önce hiç Cadılar Bayramı makyajı yapmamıştım yani. Onun için biraz heyecanlıyım. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce fondötenle başlayacağım. L'Oreal True Match fondöteni kullanıyorum. Aa, bu arada lens takmayı unuttum. Lens takmayı unuttum. Oh my god.
Oh my God.
Şimdi biraz concelear süreceğim. L'Oreal Paris True Match Concealer.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Şimdi göz makyajına geçeceğim. Bunun için <laughs> bu paleti kullanıyorum. Bu Rhapsody isimde bir marka ama inanılmaz derecede ucuz ve pigmentasyonları müthiş yani. İlk önce siyah rengi sürüyorum gözümün üstüne.
Gördüğünüz gibi yani kömür karası siyahlığı. Şöyle hafif bir daha atıyorum. Daha sonra rötuş geçeceğim. Daha sonra şu kırmızı rengi karıştırma fırçasının ucuna alacağım. Siyahın köşelerine geçiyorum. Şimdi şu koyu bayağı içinde kızıllık barındıran kahveyi alıyorum.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light.
Şimdi şöyle büyük bir fırça alıyorum, yani pudra fırçası gibi. Aynı siyah renkle kontür yapacağım.
Baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Şimdi o kontür yaptığım yerlerin üzerinden de aynı kırmızıyla geçiyorum. Flormar'ın siyah göz kalemini gözümün içine süreceğim.
Daha sonra rimel süreceğim. Şimdi Ouija tahtasının en belirgin özelliği olan numaralar, harfler ve evet hayır bölümüne geçiyorum.
My hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Evet, çok güzel.
It's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi boynumu boyayacağım.
Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
<laughs> Şimdi <laughs> çok korkunç. Şimdi Flormar'ın siyah kalemini dudağıma süreceğim. Süreceğim, dudağıma süreceğim. Dudağıma süreceğim ya. Aa, kulaklarımı unuttum. Kulaklarımı unuttum. Kulaklarımı unuttum. Şimdi çok konsantre olmalıyım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ouija temalı bir makyaj yaptım. Biraz şey oldu ama yani bence güzel. Ben beğendim. <laughs> Arkadaşlar beğendiyseniz beğenme butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz adres de benim Snapchat adresim. Ve sosyal medyada tabii şu an çok kullanmıyorum. Yani Twitter, Instagram falan kullanmıyorum. Şu an sadece Snapchat kullanıyorum. Ama ileri zamanda da açmayı düşünüyorum Instagram falan. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çağrı! Ya anne ne geldin? Bir şey yapıyorum burada.